Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TECHNİC Launcher nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz, şöyle Google'a girelim. Google'a girdikten sonra arkadaşlar, şimdi iki tane çıktım. Oraya böyle bir Google'a girelim. Evet. Sonra buraya TECHNİC Launcher yazın. TECHNİC Launcher yazdıktan sonra arkadaşlar önünüze ilk gelen sayfa Download Tekkit Launcher, Tekkit Platform. Buna tıkladığınızda arkadaşlar burada önünüze böyle bir sayfa gelecek. Şurada aşağıda gördüğünüz gibi Windows, iOS ve Linux. Linux mi nedir işte adını, iOS ya Windows. Benimki Windows olduğu için Windows'a tıklıyorum. Altta linki geliyor arkadaşlar. Bu linkte şimdi göstereceğim size nasıl yükleyeceğiz, nasıl yapacağız. 2-3 dakika bekleyelim. Öncelikle gördüğünüz üzere ben de yüklü. Dur, ben de nerede ben de? Burada. Tamam. 2 dakika falan bekleyeceğiz aşağıya. Yükledikten sonra arkadaşlar hani bir sürü modpack var, Hexxit var, Uxbox var, bir sürü şeyler var. Ama yani güzel, gerçekten güzel bu. Hani yeni sürümü, hani 2015 sürümü bu. Eski sürümü daha farklıydı. Ne? 3 dakika daha mı var yani? Neyse de. Bak, açıl açıl aga. Bilgisayar manyadı yine. Böyle. Gördüğün gibi arkadaşlar böyle bir açılacak size. Burada işte modpack'ler var işte. Bu size gelmiyor. Bu ekran gibi ben sadece yükleme yazdım. Yükleyelim. Hex geliyor. Tekkit Legends geliyor. Vanilla geliyor. Voltz gelmiyor. Zaten hani buraya mesela diyelim şimdi ne? Diyelim Voltz yazalım. Yazdığınızda mesela Texit yazalım. Texit var gördüğünüz gibi.
İşte install deyin. Install dediğinizde yükleniyor. Yüklediğinizde de oynayabilirsiniz. Şimdi dur. Dur, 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 dur. Heh, yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Dur. Yok, yüklenmemiş. Şöyle işte gördüğünüz gibi yükleniyor. 2, 3. Böyle bu uzun sürüyor, böyle bir 20-25 dakika sürüyor yüklenmesi. Ama yani güzel, gerçekten güzel de. Linke tıklayın, sizi böyle çalıştır deyin. Ondan sonra arkadaşlar gelsin. Ne? Böyle bir sayfa geliyor. Yani böyle bir sayfa gelmiyor. Böyle bir şey geliyor. Ha, bu arada arkadaşlar bu var. Böyle çıkıyor. İşte bu da username falan basabilirsiniz. Şimdi bu indirilenlere tıklayın. İndirilenler. Ekranı küçültün. Ekranı küçülttükten sonra ekranınıza gelmiyor. Şu TECHNİC Launcher'ı şuraya şöyle bırak. Açtığınızda gelsin. İşte username password yazın. Dur şöyle. Login dedikten sonra da kabul etmez zaten. İsmi bir şey var. Yani kaydolmanız lazım. Eğer de bir sıkıntı olursa yorumların altına yazabilirsiniz. Gösterdiğim gibi işte Windows'a tıklayın, yükler. Eğer böyle username password var ya arkadaşlar. Oraya kaydolacaksınız. Bir yere kaydoluyorsunuz. Ben de unuttum ama ben ne giriyordum. Ya da ben de bunu yani normalde bana yüklediğimde böyle açılmıyordu. Hani direkt hiç username password falan demeden direkt düz yani tren yoluna gidiyordu. İşte klasörü göster diyorsun da. Ticket Launcher. Biz salam çocuğu. Biz bunu böyle açtık. Hayvan, biz bunu buraya koyduk. Mallık da bu kadar olur mu? İşte dediğim gibi arkadaşlar. Yükleyin. Rahatlıkla. Hexxit, Xbox, Big Dig, Tekkit oynayabilirsiniz efendim.
Video bu sefer bir farklı oldu.
Gülden Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Gerçekten kafam bir karıştı yani. Username password diyor. Bana normalde öyle hiç demiyordu.
Muhammed, sen yiyecek misin Amerikan salatası?
Neyse. Yerim.
İyi
Bana hiç öyle demiyordu ama işte bir sıkıntı olursa yazarsınız böyle bir şeyler ama bir sıkıntı olursa falan yorumların altına yazabilirsiniz.
Ya bu komedi, Allah belanı versin bak.
Videoyu burada bitirelim. Videoyu izlemeyi unutmayın.
Efe.
Hepinize bay bay arkadaşlar.